Hiç doğru değil. Herhangi birisinin her istediğinin yapılması doğru değildir. O zaman insan hak olarak görüyor ki her benim istediğim benim hakkımdır. Ben her an elde edebilirim diye. Çocuğa tabii onun caiz olana ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Ve bazen hayır yavrum bunu sana alamam. Ama gerekçelerini açıklayalım. Yavrum bunun sebebi budur. Sana lazım değildir veya şu an gerekmiyor. Böylece çocuk anlayacak ki efendim gerekli olan şeyler tabii benim alınması lazım. Benim anne babam bana alıyor ama gereksiz, fuzuli olan şeyler, boş olan şeyler onu almama gerek yok. Ona göre bolluk olsa bile her şeyin alınması bu doğru değildir. Eğer onu her dilediği alınırsa o büyüdükten sonra her yol deneyerek istediğini elde etmeye çalışır. Ve bu çok tehlikelidir. Onlar için onların hedefi istediğimi elde etmem. Bu istediğimi mubah yolla mı elde edeceğim, haram yolla mı elde edeceğim, bu onun için önemli değil.